Daha derin bir kesik rahatlatırdı.
Daha iyi olduğunu görmek güzel. <laughs> Elimden geleni yaptım. Şimdi gözlerini aç.
Aman tanrım.
<laughs>
Korkunç olmuş. Berbat.
Hayır, bence iyi görünüyor.
Hayır, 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 hayır.
Bak şimdi, deri bir ceket. Ama kolsuz olacak. Ve bir köylü şapkası harika olur. <laughs> Tamam, buldum. Jose Bove. <laughs> Tıpkı ona benziyorsun. Bu çok tuhaf oldu. Ortodoks papazlarına benzedim.
<laughs> Papaya.
<laughs> Papaya.
<laughs> Hadi. Adam deli. Şimdi ne yapıyoruz? Korkuyorum.
Hayır, göreceksin. Müthiş oldu.
Büyük babama benziyorum.
Sahi mi?
Hı.
Aa, Philip, bıyığım beni tahrik ediyor. Neler oluyor bana böyle? Ay, içim bir hoş oldu. Pekala, kalanı keseceğim.
Teşekkür ederim.
Pekala.
Hayır, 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 lütfen, lütfen olmaz. Hayır, hayır, olmaz, hayır, hayır, olmaz.
Nine. Nine demek istiyorsun.
Hayır, bunu kabul edemem.
Philip kızdı. Philip fena kızdı.
<laughs> Artık oyuncağın oldum değil mi?
<laughs>
Sen resmen delisin. Biliyorsun değil mi? Yardıma ihtiyacım var.
Şimdi ülkeleri fethetme hissi uyanmıyor mu?
Pekala, artık oyuna son verelim. Kalanı da tıraş et artık.
<laughs>
Sence komik mi?
Evet.
Bence değil.
Felçli bir Nazi'yi düşünüyorum da. Nazi selamını nasıl verirdi bir düşünsene. Aa! <laughs>
Pekala, yeterince eğlendiğine göre artık kes şunu.
Foscho feist, Heil nein! Dişta bişta hanna!
<laughs>